Sarp işin arkasındaki yüzünü gösterdi. Adamı öldüren Handan değil. Patronu Kudret.
Eyvallah baba. Demek patron yüzünü gösterdi ha?
Gösterdi, gösterdi.
İyi dinle bak ne diyeceğim.
Söyle.
İster misin bu patrona bir hoş geldin partisi düzenleyelim?
Sarp. Hastaya ilaç mı soruyorsun sen? Ne düşünüyorsan yap. Durma.
O zaman benden haber bekle.
Hadi bekliyorum.
Söyle Handan.
Nasıl? Sürprizimizi beğendiniz mi?
Bayıldım.
Yazık size. Oyuna oyun Sarp. Kaybettiniz.
Bu sefer öyle oldu Handan, yapacak bir şey yok. İyi oynadınız. Bükemediğimiz bileği öpeceğiz. Ama bir şekilde anlaşırız be Handan.
Yok, anlaşamayız. Sen ve Celal artık ben ne istersem yapacaksınız. Avucumdasınız.
Haklısın Handan. Bundan sonra ne istersen yapmak mecburiyetindeyim.
Ha, acaba ne istesem, ne istesem, ne istesem? Bak bulamadım şimdi öyle bir anda sorunca sen. Neden sustun?
Düşün diye sustum Handan. Benden ne isteyeceğini bul diye. İstediğin kadar vaktim var.
Benim vaktim olabilir ama sizin vaktiniz yok. Gel. Alo?
O yüzden acele geldim Handan. Fazla vaktim yok.
Ne işin var senin burada?
Hadi gidiyoruz.
Hiçbir yere gelmiyorum ben.
Handan uzatma. Gidiyoruz dedim. Bütün bunlara sebep olan sensin. Düş önüme yoksa karışmam.